Merhaba arkadaşlar. Ee, Windows yedi veya herhangi bir işletim sistemindeki bilgisayarınızın driverlarını yedeklemek için Double Driver diye bir program üzerinden tüm driverlarınızı nasıl yedek alacağınızı göstereceğim. Bu tüm bilgisayarlar için gerçekleştirebilirsiniz. Öncelikle arama kısmınıza Double Driver diyebilirsiniz veya diğer driver yedekleme programlarını da şey yapabilirsiniz. Yani gezginlerden indirebilirsiniz veya başka bir siteden indirebilirsiniz. Güvendiğiniz de olabilir. Double Driver dört nokta biri indir diyorsunuz. Bu iniyor. E, indikten sonra size böyle bir klasör geliyor. Evet, zip klasörünü çıkarttığınızda burada exe olanı seçiyoruz. Yani yönetici olarak çalışıyoruz. Buradan Backup Restore Save Print kısmı var. Burada direkt Backup kısmına tıklıyorsunuz. Şu an Scan e, Current System var. Bu yani şu an çalışan sistemi e, tıklıyorsunuz. Burada seçilen seçilmeyen kısımlar var. Bunlar şu anlama geliyor. Hani şu an için kullanılmıyor ama bu driver normalde var. Normalde yükledim anlamına geliyor. E, buradan Select'ten All diyorsunuz. Ondan sonra Backup Now diyorsunuz. Bu backup'ı e, üç şekilde çıkartabiliyorsunuz. Bir dosya, yani bir klasöre çıkartıyor. Bir zip olarak çıkartıyor. Bir de exe olarak çıkartıyor. E, eğer siz format noktasında e, yükleyecekseniz driverlarınızı e, dosya olarak çıkartmanız, yani ilk seçeneği seçmeniz e, daha mantıklı. E, eğer Windows kurulduktan sonra tüm driverları yükleyecekseniz exe olarak çıkartmanız daha mantıklı. Yani bilgisayar açıldığında direkt tüm driverları eksiksiz olarak e, tek tıkla yükleyeyim derseniz exe noktasına gelebilirsiniz. Yani ben şu an e, default olarak, yani folder kısmı, yani dosya olarak çıkarmasını söyleyeceğim. E, buradan dosya yolunu seçiyorum. Yani masa üstüne çıkartıyorum. Tamam diyorum. OK diyorum ve çalışıyor. Buraya klasörü atmaya başladı. Mesela ilk olarak işte U S B'nin driver'ını alıyor. Baktığım zaman U S B yazıyor. Bunu otomatik olarak nasıl bulduğunu göstereceğim size. Ee, bu biraz uzun sürüyor. Bu bittikten sonra devamında göstereceğim. Merhaba arkadaşlar. Ee, driver tamamlandı. Kendini yedekledi. Burada klasörünü görebiliyoruz. Ee, tüm hepsini buraya attı. Ee, bunu tekrar nasıl yükleyeceğimizi gösteriyorum. Ee, denetim masasına geliyoruz. Nasıl geliyoruz? Şöyle Computer'a geliyoruz daha doğrusu. Özellikler diyelim. Buradan aygıt yöneticisine geliyoruz. Ee, buradan mesela bir tanesini seçelim. Neyi seçelim?
Mesela görüntü bağdaştırıcısından Intel H D Graphics seçelim. Nasıl geri yükleyelim? Sürücü yazılımını güncelleştiriyoruz. Bilgisayarımı tara. Göz attan hangi klasördü? Bu klasördü. Klasöre geliyoruz. Bu şekilde tamam diyoruz. İleri diyoruz. Aranıyor. Şu an bende yük olduğu için e, şey yapmayacak. Zaten yüklü diyor. Güncel diyor. Eğer yüklü olmasaydı bunu yüklemiş olacaktı. E, bu şekilde e, tamamlamış oluyoruz. Ama her şeyin en kolayı şu. E, burayı exe olarak çıkarttığımızda sadece çift tıklamayla e, tüm eksik sürücülerin hepsini yüklemiş olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, İzlediğiniz için de teşekkür ederim. E, herkese kolay gelsin.